Direkleri duruyor. Priz var. Bakayım.
Ya olmasa ne olur?
Asıl şeysi şu. Abi şu ön ayakların kesilmesi.
Evet, şurası veranda, balkonu.
Aynen. Heh.
Ayaklar da burada.
Balkon kısmı orası.
Komutanım o ayaklar bu balkonun yalnız ha.
Evet, burası balkon kısmı.
Tamam, o oradaydı. Orada kesildi, orada şey oldu.
Evet.
Ana gövde burası, alt ayakların
Ana gövde orası.
Ana gövde zeminde yani.
bağlandığı burası. Burası balkon.
Şimdi balkon kısmı.
Bunun bekliyor yok. Sadece arkası zemin var.
Tam da balkon şeydeydi de o ayaklar balkonun ayakları.
Bunun da altı var.
Ben şuraya diyorum yani.
Abi aşırı derece yıpranmış. Yılların şey yoksa ayağını kesmese imkanı yok, devrilmez bu. Çünkü ayaklar sağlam abi, duruyor. Yani bunun devrilmesi için bunun kesilmesi lazım. Kesilmiş yani. Direkt ondan devrilmiş yani. Şimdi
Doğru diyorsun bak.
bak.
Kırılmış o aslında.
Bak şöyle kesmiş, bırakmış, üstüne de ağırlık binince o da kırılmış, devrilmiş.
Tam kesmemiş.
Evet, tam kesmemiş. Yarım kesmiş yani. Sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Olacak işte, iş kazası abi. Olan Bey, Allah rahmet eylesin abi. Yani diyorum ya, yani.